Saygıdeğer izleyicilerimiz, Portekiz'de koronavirüs sebebiyle yoğun bakım ünitelerinde ciddi bir kriz söz konusu. Alman ordusu Portekiz'e yardım için yola çıktı. Koronavirüs vakalarında ciddi artışların yaşandığı Portekiz'de yoğun bakım servislerinde boş yatak kalmadı. Evet, tamamen dolmuş vaziyette. Portekiz adeta kabusu yaşıyor. Bu durumun üzerine Alman ordusu Portekiz'e yardım etme kararı aldı. Ayrıca Avusturya Başbakanı Kurz da Portekiz'den hasta kabul edebileceklerini açıkladı. Portekiz'de koronavirüs vakalarında yaşanan artış sebebiyle ülkedeki sekiz yüz elli yoğun bakım ünitesinde sadece yedisinde boş yatak var. Geriye kalan tüm yoğun bakımlarda maalesef yatak kalmış değil. Bunun üzerine Almanya ordusu Portekiz'e yardım etme kararı aldı. Almanya Savunma Bakanlığı Portekiz'in bu durumuna müdahale etti. Yardımcı olmaya başladı. Tıbbi personel ve ekipman gönderdi. Almanya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Reuters'a yapmış olduğu açıklamada Portekiz'e sağlık çalışanı ve tıbbi ekipman göndermeye başladık. Detaylar önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşılacak deniliyor. Yine Alman Der Spiegel dergisi Alman ordusunun Portekiz'e ilk etapta yirmi yedi doktoru gönderdiğini, önümüzdeki günlerde bu sayıyı arttıracaklarını ifade ediyor. Aynı zamanda Avusturya'da Portekiz'e yardım elini uzattı. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz yapmış olduğu açıklamada Portekiz'den yoğun bakım hastalarını kabul edebileceklerini ifade etti. Kurz sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda insan hayatını kurtarmak için hızlı ve bürokratik olmayan bir şekilde yardım etmek Avrupa dayanışmasının bir gereğidir. Avusturya pandemide Fransa, İtalya ve Karadağ'dan yoğun bakım hastalarını zaten kabul etti ve şimdi de Portekiz'den yoğun bakım hastalarını kabul edecek deniliyor. Değerli izleyicilerimiz, Avusturya Başbakanı şova devam ediyor bence. Avusturya'da İnsanlar gerçekten doktor bulmakta zorlanırken koronavirüsle ilgili mücadelede Avusturya sınıfta kalmışken bir de Portekiz'e yardım eli uzata, uzatmaları tabii ki iyi bir şey ama önce insanın evinin içerisine bakması gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, Portekiz'deki durum şu. Son bir hafta içerisinde yaklaşık on üç bin kişi hayatını kaybetti. Ülkede yedi yüz on bir bin on sekiz vaka var bir hafta içerisinde. Portekiz'in nüfusuna oranla yüksek ölüm ve vaka sayısı maalesef göze çarpıyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Rambo'nun, Sylvester Stallone'un pasaportu Bulgaristan'dan çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Adam Amerika'da yaşıyor. Rambo'nun pasaportunun Bulgaristan'da ne işi var? Şimdi enteresan bir olay. Dolandırıcılar kendilerinin ne kadar güvenli ve sorunsuz pasaport yaptıklarını, sahtekarlık yaptıklarını müşterilerine ispatlamak için Sylvester Stallone'un, yani Rambo'nun, namı değer Rambo'nun fotoğrafını alıp bir pasaporta yapıştırıyorlar. Yani sahtekarlık yapıyorlar, dolandırıcılık yapıyorlar. Diyorlar ki al sana bak Rambo'nun pasaportu. Müşteriler, kafasında soru olan müşterilere de bak gösteriyorlar. Biz Rambo'nun bile pasaportunu yapıyoruz diyorlar. Bununla ilgili bir haber hemen sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bulgaristan'da çökertilen kalpazanlık çetesinin hazırladığı sahte evrakların arasında Rambo filmiyle ün kazanan Hollywood yıldızı Sylvester Stallone'un adına düzenlenen sahte turistik pasaport bulundu. Özel savcılığın yayınladığı bildiride Örgütlü Suçlarla Mücadele Genel Müdürlüğü'nün operasyonunda Karadeniz sahilinde Silinçev Briak tatil merkezinde bir adrese yapılan baskın sonucu yüklü miktarda sahte evrak ve para ele geçirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin gizli servisinin ajanlarıyla birlikte yürütülen operasyonda iki yüz doksan beş bin sekiz yüz euro ve üç yüz kırk bin dolar da bulundu. Evraklar ve teçhizata el konuldu. Olayla ilgili başkent Sofya'nın yanı sıra Burgaz, Filibe, Pazarcık ve Şumlu kentlerinde otuzu aşkın adreste arama yapıldı. Sabıkalı dört Bulgaristan vatandaşı gözaltına alındı. Savcılık, kalpazanlık çetesinin hazırladığı evrakların arasında üretimin yüksek kalitesinin reklam kanıtı olarak kullanılan ünlü sinema yıldızı Rambo'nun Sylvester Stallone'un adına düzenlenmiş sahte pasaportu da basınla paylaştı. Evet, Rambo kalpazanların eline düştü. Yani Rambo'yu patlattılar. Türkçesi bu. Bulgaristan'da bakın bizim Türk vatandaşlarının yoğun olarak yaşamış olduğu yerler. Burgaz, Filibe, Pazarcık, Şumlu. Bulgaristan'dan bizi izleyen tüm vatandaşlarımıza selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Tüm Türklere selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Aynı zamanda Bulgaristan Türkleri Almanya'da da çok sayıda var. Zaman zaman bana yazıyorlar. Facebook ve Instagram üzerinden mesaj atıyorlar. Buradan Bulgaristan Türklerine, Almanya'da yaşayan Bulgaristan Türklerine de selam ve sevgilerimi iletiyorum. Emekli T V izlemeye devam. Bir Bulgaristan Türk'ü e, hanımefendi bana şöyle bir mesaj atmıştı. Bu sosyal yardımlarla ilgili e, arttırılması gerektiğini ifade etmişti. Bunu gündeme getirebilir misiniz diye. Biz bugünü tabii sık sık gündeme getiriyoruz. Sosyal yardımların arttırılması gerektiğini ifade ediyoruz. Yazmış olduğu mesajda kullanmış olduğu bir kelimeye çok güldüm. Ziyan durumdayız diyor. Ondan sonra buradan beni izliyorsa kendisine tekrardan selam ve sevgilerimi iletiyorum. Tüm Bulgaristan Türklerine, Almanya'da, Avrupa'da yaşayan tüm Bulgaristan Türklerine de sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, İsveçli bir hemşire bir hafta boyunca ıssız bir adada kalacak ve altmış tane film izleyecek. Şimdi diyeceksiniz ki derdi ne? Niye bu kadar film izliyor? Bakalım hemen. İsveçli hemşire Lisa Enroth salgın sebebiyle sinema salonlarında gösterilmeyecek Göteborg Film Festivali'nin altmış filmlik programının tamamını tek başına ıssız bir adadaki deniz fenerinde izleyeceği açıklandı. Hemşire Enroth dünyanın dört bir yanından başvuran, bu filmleri izlemek için başvuran on iki bin kişiyi geride bırakarak yarışmayı kazandı. Pandemi sırasında Covid on dokuz servisinde çalışan hemşire Lisa Enroth, salgın sebebiyle sinema salonlarında gösterilmeyecek Göteborg Film Festivali'ne katılacak altmış filmi tek başına İsveç kıyılarındaki ıssız bir adada bulunan deniz fenerinin içinde izleyecek. Yapılan yarışmaya on iki bin kişi katılmış.
Evet, enteresan bir haber. Bana göre ben de bir hafta boyunca altmış film izlemek isterim. İnsan yok, bir şey yok, ne güzel. İnsanlardan uzak. Düşünsenize deniz fenerinin böyle kıyısına, kenarına böyle deniz dalgaları geliyor. Yer sıcak. Filmler var, yemek de var. Allah'tan daha ne isteyeceğim? Belanı mı isteyeceksin? İşte sen de seyret derler adama yani. altmış film. Vallahi günde beş altı tane film izlerim ben. Evet değerli izleyicilerimiz, İsveç'te işsizlik maalesef çok ciddi bir şekilde artışa geçti. Özellikle koronavirüs döneminde işsiz sayısı arttı. İsveç İstatistik Kurumu işsizlikle ilgili bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya göre iki bin yirmi yılının sonunda Aralık ayında dört yüz elli bin kişinin işsiz olduğu kayıtlara geçti. İsveç'te bu rakamların işsizliği ülke çapında yüzde sekiz nokta ikiye çıkardığı ifade ediliyor. Bu rakamlara göre iki bin on dokuzdaki ilgili aya, yani Aralık ayına göre işsizliğin yüzde iki nokta iki oranında arttığını ve işsizlerin arasında sayısal olarak yüz yirmi bin kişinin daha katıldığı belirtiliyor. Yani bir ay içerisinde sadece yüz yirmi bir bin kişi işsiz kaldı. Toplamda dört yüz elli bin işsiz var İsveç'te. Genel verilerde ülke genelindeki genel istihdam altmış bir bin kişi azalarak beş milyon elli dört bin kişi oldu. Yani beş milyon elli dört bin kişi çalışıyor. Evet, mevsimlik çalışanlardan arındırılmış ve seviyelendirilmiş verilere göre işsizlik Aralık ayından bir önceki aya göre de yüzde sekiz nokta altı olmuş. Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te parlamento üyelerinin, milletvekillerinin maaşlarına zam yapıldı. Bir tarafta işsizlik, bir tarafta da zam. Bu ciddi anlamda konuşulmaya başlandı. Edinilen bilgilere göre parlamento üyeleri ayda neredeyse yetmiş bin kron kazanıyor. Türk parasıyla yaklaşık bu altmış üç bin liraya falan geliyor. Evet, alınan bu para gerçekten iyi bir para. İsveç koşullarında da fena değil yani. Ee, bakanlar ne kadar alıyor? İsveç'te bakanlar yüz kırk iki bin kron alıyor. Yani Türk parasıyla yaklaşık yüz yirmi dört bin iki yüz elli lira alıyorlar değerli izleyicilerimiz. Fena para değil. Siyasetçiler her zaman kazanır, halk her zaman kaybeder.